En iyi oyuncularıma bizim çok kötü durumda olduğumuzu düşündükleri için aşağılayıcı teklifler yapan Türk kulüpleri oldu. Onlara <laughs> gidin gidin dedik.
Kardeşim.
Burayı sansürlesin.
Evet. Oraya İngilizce bir şekilde diyorlar da şimdi Mikautadze midir nedir? Bu adam Lyon'da yedek yani 25 milyon falan oralara çıktı Galatasaray.
Ya 22 artı 2 artı 1 falan denildi.
Daha ne istiyorsunuz kardeşim ki biz sanki biz hani kelepir mi almaya hani 2 milyon sıkalım ver demiyoruz ki bunlar neyin tribinde ben
Eğitim sistemi gibi bir teklif yapıldı.
Pardon da kaça verecektin?
anlamadım.
Mikautadze bizde olsa kaç verecektiniz? Ulan bizdeki oyunculara siz 3 kuruş verip teklif yaparken ben bunu döverim ha.
He. Evet babacığım 13 milyondan fazla vermiyorsunuz hiçbir topçu yani Ferdi Boey hariç. Bütün topçular 13.
3 ay sonra küme düşecek takım artistlik yapıyor.
Kanka yabancı, biz bundan sonra hep yabancılar konuşalım mı?
Değil mi? Rahat rahat
Rahat rahat değil mi?
Daha daha rahat.
sallanıyor ya böyle.
Abi Galatasaray hakkında bir şey konuşurken ben 50 kere düşünüyorum bir şey söylerken.
Abi
Ben bu hocayı, Lyon'un hocasını var ya.
Dava riski de yok.
Aynen.
Fransa'ya giremezsin belki.
Full Fransa İngiltere bunları konuşalım. Ya Mikautadze Türkiye'de olsa Ankara Gücü'nde oynasa şaşırmazsın.
rahat rahat versin.
Ankara Gücü'nde o adamın aynısından vardı zaten. İsmi de benziyordu.
Morutan.
Darius Vassell hiç
Kim?
Sağda Galatasaray gol atmıştı.
benzemiyordu. Ha şey.
Çekip vurmuştu. He, Lobenitse.
Lobjanidze benim.